Bu kız yüzünden bütün salon korkudan aklını kaybetti.
Do you not want to talk?
Kızla konuşmaya çalışırlarken elindeki oyuncağı yere fırlatıp bir anda jürilerin yanına gelmeye başladı. Herkes çok gergindi. Kızın mimiksizliği gerilimi artırıyordu. Sonra jürilerin önündeki örtüyü kaldırdı. Örtünün altında bir fotoğraf makinesi, bir de gazeteye sarılmış fotoğraflar vardı. Fotoğrafları jürinin önüne dizdi. Gazetede ise 12 kişi bina yangınında hayatını kaybetti. İntihar eden kişi sorumlu tutuldu yazıyordu. Jüriden intihar eden kişiyi tahmin etmesini istedi.
Yeah. I say Bob.
Daha sonra fotoğraf makinesiyle onun bir fotoğrafını çekti. Gerçekten de gazetedeki isim Bob çıkmıştı. Şimdi gelelim gösterinin en korkutucu anına.
Oh my God! Bob is behind me!
Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce bunu nasıl yapmış olabilir?